Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün enfes ötesi bir turtayla karşınızdayım. Elmalı turta yapıyoruz. Asla tek parça size yetmeyecek, buna garanti veriyorum. O zaman ne yapalım? Yine malzemeleri tanıtmakla başlayalım. Turtamız için üç su bardağı unumuz var. Yarım su bardağımız sıvı yağ var. Yarım su bardağımız erittiğimiz e, tereyağımız var. Bir kahve fincanı süt, bir kabartma tozu. Turtanın e, elmalı bölümüne geçersek bir kilo elmamız var. bir su bardağı toz şekerimiz var. Üzerine e, katmak için e, ceviz içi ya da fındık içi kullanabilirsiniz. Ben bugün fındık içi kullanıyorum. Bir çay bardağı da e, pudra şekerimiz var. Elmaya da katmak için ayrıca tarçınımız var. O zaman ne yapalım? Haydi buyurun hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Öncelikle üç su bardağı unumuzu yoğuracağımız kabın içerisine alıyoruz. üç su bardağı unumuzu yoğurduğumuz kabın içine aldık. Ortasına havuz gibi yine açtık. Yarım su bardağı sıvı yağımız vardı. Onu kattık. Yarım su bardağı erittiğimiz tereyağımız vardı. Onu da kattık. Bir fincan sütümüz var. Onu da katıyoruz. Ve yoğurmaya başlıyoruz. Biraz yoğurduktan sonra da kabartma tozunu ilave edeceğiz. Kabartma unumuzu da katıyoruz. Çok basit bir turta hamurudur. Gördüğünüz gibi ortalama beş dakikada turta hamurumuz hazır oldu. Şimdi turta hamurumuz hazır. Biz bunun ortalama üçte birini e, ayıracağız. Küçük bezeler yapıp dip frize atacağız. Diğer kısmını da tepsimizin alt tabanına yerleştireceğiz. Ben şöyle ortalama üçte biri kadar göz kararı e, ayırdım. Şimdi tepsimizi alacağım. Yine bir borcam tepsimiz bu. Alt kısmını yağlayacağız. Şöyle yağladık. Şimdi hamurumuzu alt kısmına bastıra bastıra şöyle yerleştiriyoruz. İyicene yayıyoruz. Tart hamurumuzu elimizin yardımıyla tepsimizin alt tabanına bastıra bastıra eşit bir miktarda yaydık. Şimdi ayırdığımız diğer hamur parçalarını da şöyle ceviz büyüğünden, büyüklüğünden biraz daha büyük parçalar yapıp derin dondurucuya atacağız. Donmasını sağlayacağız. Sonra e, elmalı bölümün üstüne rendeleyip üzerine gezdireceğiz ve fırına öyle vereceğiz. Hamurumuz e, derin dondurucuda donarken biz e, elmalı bölüme geçiş yapıyoruz. Önce ne yapıyoruz? Elmamızın kabuklarını soyuyoruz. Sonuncu elmamıza da geldik. Şimdi Elmaları dörde bölüyoruz. Çekirdekli kısımlarını ayırıyoruz. Ve birazdan rendeleyeceğiz. Şimdi çekirdeklerini çıkarttık. Elmalarımızı rendeden geçiriyoruz. Son elmamızı da rendeliyoruz. Son parçamızı. Şimdi birazdan e, ocağa alacağız. Bir su bardağı şekerimiz vardı. Onunla birlikte karamelize oluncaya kadar pişireceğiz. Elmalarımızı ocağın üzerine aldık. Şimdi altını da açtım. Bir su bardağı toz şekerimiz vardı. Üzerine döküyoruz. Ve birlikte pişirmeye başlıyoruz. Rengi karamelize olacak. Elmalar suyunu verecek ve sonra çekecek. Elmalar suyunu çekmeye başladı. Birazdan içine tarçınımız ve fındığımızı atacağız. Tarçınımızı atıyorum. Tarçının faydalarını herkes biliyordur. Hem şekere karşı insülin direncini arttırır, hem lezzet verir. Şimdi artık elmalarımız hazır. Ben ocağın altını kapatacağım ve fındıklarımı da içine atıyorum. Ocağımı kapattım. Dövülmüş fındıklarımı içine kattım. Ilındıktan sonra tart hamurun üzerine bunu gezdireceğim. Elmalı harcımız dinlendi. Ee, oda sıcaklığına geldi. Şimdi turta hamurumuzun üzerine gezdiriyoruz. Evet, turtamızın elmalı bölümü hazır. Şimdi ne yapıyoruz? Derin dondurucuya attığımız e, hamurlarımızı rendeliyoruz. on beş dakika kadar beklettik biz hamurları. Çok bekletirsek donacaktır ve rendelememiz zor olur. on beş dakika bence ideal. Şimdi yaptıkça da üzerine dağıtalım şöyle turtamızın. Önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına verip pişinceye kadar fırında bekleteceğiz. Altı üstü kırmızı olacak, nar gibi olacak. Evet, turtamız bu şekilde hazır. Şu arada yapışmış olanları ayıralım. Önceden ısıttığımız fırına veriyoruz.
Altı ve üstü nar gibi kızaracak ve biz fırından alacağız. Elmalı turtamız hazır. Fırınımızı kapatıp tepsimizi alıyoruz. Enfes kokular geliyor. Şimdi son aşaması bir çay bardağı e, pudra şekerimiz vardı. Onu üzerine serpiyoruz. Ondan sonra biraz e, oda sıcaklığına gelince dilimleyip servis tabağına alıyoruz. Bence kafi. Ben çok şekerli sevmediğim için, çok şekerli seviyorsanız siz çay bardağının tamamını koyabilirsiniz ama bana göre bu şeker ideal. Birazdan servis tabağına alıyorum. Şimdi dilimleyelim. Yanına çok iyi demlenmiş bir çay. İkisi müthiş müthiş ötesi olacak. Evet. Şimdi muhteşem. Kenarı yapışmış. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Güzel tariflerle en yakın sürede karşınızda olacağım. Sevgiyle, hoşça kalın.